Bu yetmiş beşe yüz elli iki diyor.
Poyraz.
Bakın yetmiş beş başka daha ne var?
Gel.
Yok. Zaten bu. Bizim aradığımız bu. yetmiş beş kaç tane lazım?
<laughs> Al hadi. Günaydın. Çocuklara kahvaltı hazırladım. Omlet yaptım. Efe aşağıdan ekmek aldı bize. Sıcak ekmek. Baba nereye gitti? Eve gitti. İnşaatla uğraşacak. Yumurta da aldı, evet. <laughs> Aşağıdan yumurta ve ekmek aldı. Ee, çocuklar sohbet ederek yemek yiyorlar. Benim de biraz laptopta işim var. Onları halledeceğim. Bir kahve içeceğim. Sonra bakacağız.
Şöyle
Kahvaltı hazırladım. Tabii burada kim var? Ortağım var. Hemen geldi yanaştı. <laughs> iki üç gündür acayip derecede fırtına var. Yani öyle böyle değil. Her yer yıkılıyor. Ağaçlar böyle çatılar uçuyor. Görmüşsünüzdür zaten, haberlerde de çokça yayınlandı. Bu arada Levent iş arabasıyla gidiyor ev inşaatına. Hava biraz açtı dedik çocuklarla biraz yürüyelim. Burada pazar mazar varmış. Levent konum atmış. <laughs> Biraz bunları gezdireyim dedim, sıkıldılar çünkü. Bize bir adres göndermiş burada pazar var diye. Umarım vardır yani. Buraya doğru gidiyoruz ama bakalım, bilmediğimiz için çok bir fikrim yok yani. Öyle gidiyoruz adrese göre, olmadı geri döneriz, problem değil. Bu arada Levent evde inşaatın başında görüntü yollamış, onları buraya sıkıştırıyorum. Biz pazarı bulana kadar İnşallah buluruz.
Şimdi bugün merhaba öncelikle. Burada henüz bir çalışma yapmadık. Burası tamamen temizlendi. Banyoyu açacağımız bölüm temizlendi. Suların eski tesisatlarının ağızları kapandı. Eski tesisatlar kesildi. Çünkü banyo ta bu karşıya kadar gelecek. Bu da eski banyo duvarıydı. Kesildi. Sonuç bu. Yani şurada biten banyo artık karşıda o naylonu gördüğünüz yerde bitecek. Burası da düz bir tavan olacak. Buralar komple yıkılacak. Ön çalışması bitti. Bütün hatlar kesildi. Su kalorifer tesisatlarının ağzı kapatıldı. Burada eski duşun olduğu, teknenin olduğu yerde bir su sızıntısı olduğu için alttaki tahta hafif bir esneme yapmış. Biz de onu kırdık. Güvenmedik, çıkardık. Oraya bir ek yapacağız. Yani bu tadilatın bize faydaları. Bunlar evin çatısını taşıyan, benim korktuğum Ana taşıyıcılar. Ama ustaların söylediğine göre bunların üzerinde fazla yük yokmuş. Daha çok görüntüsü korkunçmuş. Ustam merhaba, kolay gelsin.
Merhaba canım.
Burayı da açmış. Sağ olsun. Oldukça temizliği de bitti. Artık iş ciddi anlamda paletlerle uzun uzun yeni kalaslarımız gelecek. Burası şu anda bizim çöp alanımız. Konteyner yetişmedi. Şimdilik böyle bir naylonun üzerine yığıyoruz. Konteyner şuraya gelecek. Onu buradan alıp onun içini doldurup hepsini birden alıp götürtmeyi planlıyoruz. Ama ben çıkan sonuçtan çok memnunum. Aslında Ayhan, bir şey soracağım. Şimdi burada aşağı yukarı gördüğümüz kadarıyla eski yer burasıysa yeni duvar şuraya denk geldi değil mi? Yani o platın olduğu yere kadar geliyor gibi gibi. Gelmiyor mu o kadar? Ne kadar geliyor abi?
Ne kadar geliyor?
Yani bizim kazancımız ne oluyor burada? Bu kadar.
Hı hı.
Yani arkandaki duvar böyle eğik inmeyecek. Oradan itibaren düz inecek. Doğru mu?
Yok yok. Aşağı yukarı altmış, seksen, doksan santim. Bir.
Bir metre yaklaşık.
Yaklaşık.
Bütün boydan düze çıkıyoruz.
Hı hı.
Aynen. Teşekkür ederim. Tabii kalorifer tesisatının içindeki boruların içindeki suları da boşalttık. Yani görüntü her ne kadar dağınık olsa da ustanın söylediklerinden anladığım kadarıyla işin ağırı buymuş. Bundan sonrası çok daha verimli olacak dedi kendisi. Gördüğünüz gibi evi boydan boya açmış olduk yani burayı. Şimdi bu kalaslar güvence altına alınacak. Sonra aradan bu kalaslar kesilip alınıp buraya düz çatı çıkılacak. Durum üst katta bu şekilde.
Harbiden varmış değil mi? Bulduk vallahi pazarı. <laughs> Şimdi biraz gezelim zaten bir, bir saat sonra falan kapanır. Sen bana?
Patat aldım.
Ha, dönüşte patat alırız, tamam. Bayağı büyüğe benziyor. Hadi gezelim şöyle. Çanta manta her şey var galiba.
Balıkçı var burada.
Bu balık.
İster misin?
Güneşten hapşırırım kusura bak.
Yok, kusura bakmıyorum, hapşırabilirsin. Burada peynirci var.
Ama burada salamıyor muyuz?
Niye?
Solda.
Burada kuru yemişçi var.
Abi böyle.
Kıyafet de satıyorlar tabii ki. Ucuz yollu.
Allah şuna.
Böyle küçük bir pazar ama genel olarak böyle bütün ihtiyaçlar var yani. Meyve, sebze, kuru yemiş, peynir, ekmek falan.
Ben şuraya gideceğiz. Markete gideceğiz.
Öteki taraftan e, şey patates alırım size. Böyle bir şey aldılar çocuklar.
Markete daha yapıyor.
Dur ağzını iyi kapatalım. E, kuru yemişçiden. Şöyle bir şey aldık, fındık, çikolata kaplı.
Böyle
Yarım kilo şey aldık. E, çerez.
Sen de şunu tut.
Sevdim. Afiyet olsun.
Ha, bunu Poyraz
Pişmiş balık da satıyorlar. Dayanamadı, açtık. Yiyor. <laughs>
Şu beyaz oldu.
Güzel mi? Afiyet olsun. Evde devam edersin. Kapatalım. Patates yemeye getirdim. Burada bir tane Febo buldum. Amsterdam Noord'da. Çok cins tipler çalışıyor içeride. Hiçbir şekilde sizi dinlemiyorlar. Yabancı olduğunuzu anladıkları zaman hiç yüzünüze bile bakmıyorlar. Ne vardı, ne, ne oldu falan böyle ters ters e, soruyorlar. E, beni yanlış anladı. Yanlış anladığını anlatmak istedim. Bir tane ketçaplı, bir tane ketçapsız diyorum. O sandı ki ketçaplı, soğanlı, öteki de ketçaplı ama soğansız sandı. Efe yani e, durumu düzeltmeye çalışıyor, anlatmaya çalışıyor. Kesinlikle dinlemiyor, duymuyor. Saçma sapan cevaplar veriyor. En sonunda ben de kızdım. Dinlemiyorsun da onun için anlamıyorsun dedim falan. Öyle neredeyse tartışacaktık yani. <coughs> Sen ne diyorsun bu konuya?
Yaramaz.
<laughs> Efe bile durumu düzeltemedi.
Ben de
Çocuk kibar kibar anlatmaya çalışıyor ki.
ben de öyle diyorum yani.
Efe yani Efe'yi bile dinlemiyormuş. Ne var falan diyormuş. Böyle cins cins.
Kavga etme. Bir işe yaramaz.
Boş ver.
Ne kavga?
Evet aynen.
Oha.
Neredeyse kavga edecektim ama Efe durdurdu beni.
Oha.
Hiç değmez dedi.
Ya deviriyor.
Anne boş ver falan. Cins cins konuşuyor böyle.
Şu bak.
Yabancı olduğumuzu anladı.
Arkaya.
Burada pek bilmiyorum. Burada da yabancılar var aslında çokça ama
Ben şöyle bir şey.
işte şey demeye getiriyor. Düzgün konuşamıyorsun, ben seni anlamadım gibisinden söylüyor.
Anne. Anne.
Sen dinlemiyorsun. Benim konuşmamda sıkıntı yok yani. Herkes anladı, bir sen anlamadın. Bu arada Efe yarın diş teli randevum var. Belki diş teli takacaklar ya da ölçü alacaklar.
Çatlatsınlar artık.
Evet galiba takacaklar. Bayağı oldu geldiğimiz eve. Hava kararmaya başladı. Üşüdük. Ben bir tarhana çorbası yapıyorum. Bir tane takipçim söylemişti tarhana çorbasına sarımsak koy diye. Şimdi böyle ev salçası, sıvı yağ, sarımsak böyle kavurup buna döküyorum. Salçam biraz tuzluymuş. O yüzden e, tuzu en son şey yapıyorum yani çok tuzlu olsun istemiyorum. Valla bugün kolaya kaçacağım açık söylemek gerekirse. E, havuç rendelemiştim. Havuç salatası yapacağım. Tarator.
Böyle cevizli, yoğurtlu bir salata oluyor ya, ondan yapacağım. Çorba yapacağım. Bir de mantarlı pizza vardı, onu koyacağım fırına. Ben pizza yemiyorum zaten, çorbayla salata yiyeceğim. Çocuklar pizza da yer. Vallahi kolaya kaçtım bugün, ne yalan söyleyeyim, artık bugün böyle olsun. Yarın bayağı işimiz var. Muhtemelen dışarıda yeriz. O yüzden yarına kalacak bir şey olsun istemedim. Bugün yeriz bunları, biter. İyi olur. Şunu da altını yakayım. Bunlar böyle. Günaydın. Biz çıktık. Dişçi randevumuz var bugün. Oraya doğru gidiyoruz. Ne oldu Poyraz? Asansör düğmesine basamamış. Ondan kızmış. Levent kendi arabasıyla gidecek. Biz kendi arabamızla, o oradan eve gidecek. Bizim işlerimiz var. Türk marketine falan gideceğiz. Hadi bakalım arabaya. Marş marş. Burayı.
Hı hı.
Neresi burası? Neresi? Dişçi. Efe'yi getirdik şimdi. E, tel için herhalde ölçü alacaklar. Diş hekimine geldik de hep beraber giremiyoruz. Yasakmış herhalde. Sadece babasıyla gitti. Biz de Poyraz'la arabada bekliyoruz. Buradan çıkınca bir, birkaç seçenek var. Centrum'a gidebiliriz Poyraz ya da yeni eve gidebiliriz bakmak isterseniz.
Yine mi?
Gidelim mi? Peki. Babaya söyleyeyim bakayım. Okey derse bir uğrarız oraya da, tamam mı?
Yine çık bak bak.
Ama inşaat he, abi yapıyor da. Okey?
Abi orada mı?
Evet yapıyor. Tamir ediyor daha. Okey?
Ama bir şeylere bakabilir miyim biraz?
Bakabilirsin.
Ne yapmış ya baba?
İçeri gezebilirsin. Evet, babayla bir konuşalım bakalım ne diyecek. İşleri var mı orada çok?
Baba bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ama babam da mı oraya bir şeyler yapıyor?
Evet, baban da yardım ediyor.
Ne yapıyor?
Tamam. Bilmiyorum. <laughs> Görürüz bakalım gidince.
Herhalde çekişle videoları vuruyor.
Çekiçle vidalara vuruyor, evet. Nereye geldik? Türk marketine geldik. Efe'nin e, dişçisini hallettik. Daha doğrusu telcisine, ama bir şey yapamadılar çünkü iki tane dişin çekilmesi lazımmış.
Ne yapıyor?
İki tane dişin çekilmesi <laughs> lazımmış.
İki tane.
Tekrar öteki dişçiden randevu alacağız. Ona geçen gün gittik, çekmediler ama şimdi mail attı telci. İki tane dişi çekilecek. Ondan sonra tel ölçüsü alınacak. Yani işler uzadı. Yağmur başladı. Biz Türk marketine giriyoruz. Ondan sonra eve kaçacağız. Kroket. Yumurta aldık, et aldık, kroket aldık. Burada pişi köfte falan.
Bir de bana yapıcı bu.
Sen ne istiyorsun?
Abi, gel şu arkada.
Tamam. Şuradan gelin kahvaltılık alalım. Ondan sonra e, şey de alırız. Abur cubur ne istiyorsanız onları da alırız. Sebze bakalım buradan. Alışverişleri yaptık. Şunu da arkadaşım aldım. Yarın kahvaltıya gideceğim. Kahvaltıya çağırdı beni. Bir dakika bir dakika çocuklar, yağmur başladı. Arabanın e, şeyini açayım, bagajını açayım. Bizim arabanın aynısıymış. Ben de bunu açmaya çalışıyorum. Benziyor yani, beyaz ya. Bizimki ileride. Hadi gel, ıslanıyorsun. Ne aldın bakayım? <laughs> Ekşi.
Acı sıkı.
Acı değil.
Kendimizi eve attık resmen. Sebebini göstereyim hemen.
Sabah gayet
İyiydi. Yine böyle yağmur kıyamet başladı. Bu arada tamam.
Zaten tabletim var.
Switch'ini arabada unutmuştu. Şöyle aldıklarımı göstereyim. Sonra çocuklarla bir şeyler hazırlayacağız. Levent e, eve gitti. Malzemeler gelecekmiş. Bu arada evin inşaatının e, maliyetleriyle alakalı çok soru soruluyor. Bir dahaki videoda onunla alakalı bir e, maliyet tablosu çıkartacağım. Ne ne kadar tuttu böyle kapataslak. Neye mal oluyor bize, bütçemiz ne falan. Onunla ilgili bir video yapmayı düşünüyorum yani. Çok soruyorsunuz. Farkındayım ama e, tam görmeden, çünkü neyin ne kadar olduğunu, fiyatları bilmiyorduk. iki bin yirmi ikide zam geldi. Yılbaşından sonra bayağı inşaat malzemelerine zam gelmiş durumda. Yani e, nasıl diyeyim, on bin liraya alacağınız şey on beş bin lira falan yani. Acayip e, zam gelmiş. O yüzden onları göreyim dedim, öyle yapayım. E, nitekim de onları çıkardım, böyle bir kağıda döktüm. İşte şu ana kadar aldıklarımızı, tutarları ve almamız gerekenleri, yine tutarları yazdım. Bugün bayağı bir mal gelecek oraya. Levent o yüzden onları karşılamaya gitti. Ben şimdi aldıklarımı göstereyim size, sonra videoyu kapatacağım. Yumurta aldım şöyle, hep Türk marketinden alıyorum. Çünkü biz çok yumurta yiyoruz. Ötekiler, Hollanda marketindekiler küçük. Şöyle ee, neydi bu? Taze soğan. Helva gördü Poyraz. Helva aldı. Ee, şunlar bana atıştırmalık. Şurada kurabiye almışım. Levent un kurabiyesi çok sever. Çocuklara simit aldım. Şimdi kahvaltı gibi bir şey hazırlayacağım, yesinler. Yufka aldım. Çalışan arkadaşlara kıymalı börek yapacağım. Ee, şurada kroket var. Bunları Efe seviyor. Sonra köfte baharatı, pastırma, mısır. Şöyle bir şey almış Efe, atmış yani sepete. Şurada sucuk, salatalık ee, ve böyle etle kıyma var. Hepsi altmış beş euro tuttu. Ee, bu akşam için yemek yapmam gerekiyor. Şimdi çocukları doyurayım. Zaten öğlen oldu. Ondan sonra yemeğe geçeceğim. Sanırım biber dolması yapacağım. Öyle düşünüyorum. Bir de börek yapacağım. Ee, böreği götürecek yarın Levent arkadaşlara. Böyle arkadaşlar, biz yani durum bu, uğraşıyoruz. Yarın da arkadaşıma kahvaltıya gideceğim. Davet etti. Günden sonra ilk defa e, birine bir yere gideceğim yani sohbet etmeye. Videoyu kapatacağım. Çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel <laughs> mesajlarınız için, destekleriniz için lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.